Genelkurmay tarihi bir karar aldı. Vatani görevini yapmak için asker ocağına giden binlerce Mehmetçiği ordu evlerinde çalıştırdığı için eleştirilen Genelkurmay sivilleşme yoluna gidiyor. TESEV'in hazırladığı rapora göre Türkiye'de 43 ordu evi, yaklaşık 42 bin lojmanla çok sayıda sosyal tesis bulunuyor. Bu tesislerde vatani görevini yapan askerler çaycılıktan ütücülüğe varana kadar birçok noktada hizmet ediyor. Bu tip görevlerde çalışan askerlerin sayısı tam net olmasa da kimi kaynaklara göre bu sayı 231 bin civarında. Tek tip askerlik tartışmalarıyla gündeme gelen bu durum, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin asker açığı var tezini de boşa çıkarmıştı. Kamuoyundan gelen tepkiler Genelkurmay'ı yeni düzenleme yapmaya sevk etti. Yeni dönemde berberlik, şarkıcılık, garsonluk ve çaycılık gibi işlerde görev yapan askerler çekilecek. Askerler asli görevleri olan güvenlik görevine dönecekler. Yerlerine ise sivil memur ve işçi alınacak. Bununla birlikte lojman, sosyal tesis ve ordu evlerindeki askerler sadece dış koruma bölgelerinde görev yapacaklar. Genelkurmay'ın bu çerçevede görevlendirdiği uzman ekipler ilk incelemelerini yapmaya başladı. İncelemelerde ordu evlerinin sivilleşmesi için hangi birimde ne kadar sivil personele ihtiyaç duyulacağı araştırılıyor. Sivilleşme kararının ilk uygulaması Harbiye Ordu Evi'nde yapılacak. Harbiye'nin 2011 Haziran ayı sonuna kadar tamamen sivil personele emanet edilmesi planlanıyor. Uygulama daha sonra İstanbul'daki ordu evleri başta olmak üzere önümüzdeki yaz sonuna kadar bütün Türkiye'ye yayılacak. Ardından sosyal tesisler de sivilleşme kapsamına alınacak. Sivilleşme binlerce insana iş demek. Bununla birlikte sayısı yüz binleri bulan hizmetli askerin asli görevlerine dönmesinin askerlik süresiyle ilgili düzenlemeyi de etkilemesi bekleniyor.